Bölücü terör örgütü PKK ile göğüs göğüse çarpıştılar, yaralandılar. Ancak gazi olmadılar. Türkiye'de yaklaşık 20 bin kişi maalesef terörle mücadele etmesine rağmen ve yaralanmasına rağmen gazi sayılmıyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sağlık hizmetleri yönergesi var. Birden 6'ya kadar derecelendiriyor, sınıflandırılıyor. Ayağınız kopmuş 5 santim kısa, 4. derece vazife malulüsünüz. Ama 4 santim kısa ise sağlık hizmetleri yönergesine göre olamıyor. Bir gözünüz görüyorsa, bir gözünüz görmüyorsa gazi de değilsiniz, vazife malulü de değilsiniz. Efendim mermi vücudunuza girmiş çıkmış olabilir. Sağlığınız yerinde, ayaktasınız, yürüyorsunuz. Gazi değilsiniz. Mermi vücudunuzda bir parçada kalsa ve ayağınıza 5 santim
Emekli jandarma Astsubay Ali Ercan Şahin 1989 yılında Cudi Dağı'nda çatışmada yaralandı. O çatışmada 11 Mehmetçik de şehit oldu. Ali Astsubay o çatışmanın ortasından yaralı iki Mehmetçiği de çıkardı. 31 yıldır da sağ bacağındaki kurşun ve şarapnel parçalarıyla yaşıyor. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necip Torumtay, Ali Astsubay'ı üstün cesaret ve şeref madalyalarıyla ödüllendirdi ancak gazi sayılmadı.
Ölseydik bizim adımız ne olacaktı? Bize ne diyecektiniz? Şehit diyecektiniz. Ölmediysek, yaralandıysak, vücudumuzda belli bir uzuv kaybı varsa, şarapnel parçaları taşıyorsak bize ne diyecektiniz? Gaziliğin tanımı nedir? O zaman biz neyiz? Bu toplumdaki bizim statümüz nedir?
3 Ekim 2016 tarihli 675 sayılı kanun hükmündeki kararname ile 15 Temmuz darbe girişimi sırasında yaralanan kişilere yaralanma derecesine bakılmaksızın gazilik unvanı verildi. Terörle mücadelede yaralanmış ancak gazi sayılmayan 20 bin kişi bu eşitsizliğin ortadan kalkmasını istiyor.
FETÖ terör örgütü vurunca gazi oluyor da PKK terör örgütü vurunca gazi olmuyor mu? Biz bu işin neresindeyiz? Bunun mecliste bir düzeltilmesi gerekiyor. Bizi de 684'ü 675 sayılı KHK'ya göre bir uyarlaması gerekiyor ve bundan birçok vatan evladı bu şekilde faydalanacak.
Vücutlarındaki kurşun ve şarapnel parçalarının kendilerini zehirlediğine dikkat çeken terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayanlar Derneği İzmir temsilcisi Ali Ercan Şahin, Cumhurbaşkanı'na seslendi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Bey'e buradan sesleniyorum. Sesimizi duyacağına inanıyorum.
Biz de Ulusal Kanal ailesi olarak 675 ve 684 sayılı kararnameler nedeniyle doğan eşitsizliğin en kısa zamanda çözülmesi ve 20 bin vatan evladının, yaralanmış vatan evladının haklarına kavuşmasını arzu ediyoruz.